Yan taraftaki deseni boyayacak olan Nermin her satır ve her sütundaki sadece bir kareyi boyayarak farklı görüntü elde edecektir. Nermin kaç farklı şekilde boyayabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu boyadığını düşünsek. Başka nereyi boyar? Burayı boyar. Burası ve burası bir seçenek bu olmuş oldu. İkinci seçenek olarak başka nereyi boyayabilir düşündüğümüzde burayı boyamış olsun. Burayı boyar, burayı boyar ve burayı boyar. bir artı bir artı. Şimdi e, başka olarak burayı boyadığını düşünsek, burayı boyasa ve burayı boyasa bir seçenek de buradan gelir. Başka bir seçenek baktığımız zaman nereye boyayabilir? Buradan burayı boyadığını düşünsek, buradan burayı boyasa, burası ve burasını boyayabilir. Artı bir de burada. Buradan başka bir boyama şekli arkadaşlar elde edemeyiz. Kaç tane boyama e, şekli elde ederiz? dört tane diye söyleriz ve A seçeneğini işaretleriz.